Ramazan Bayramı'nın ikinci gününde su dağıtıcısının kullandığı motosiklet 3-4 dakika içerisinde çalındı. Güvenlik kamera görüntülerini izleyen polis hırsızı bir saat geçmeden yakalarken motosikleti de sahibine teslim etti. Yakalanan hırsızlık şüphelisi adli kontrol şartıyla serbest kalırken sokağa çıkma yasağını ihlal ettiği için 3150 TL para cezası uygulandı. Olay koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağının olduğu Ramazan Bayramı'nın ikinci günü öğle saatlerinde meydana geldi. Antalya'nın Manavgat ilçesinde bir su bayisinde motosikletle su dağıtımı yapan Serkan Korçak isimli genç, Bahçeli Evler Mahallesi adresinden gelen sipariş doğrultusunda su götürdü. Motosikletle apartmanın kapısına kadar giren ve asansörle suyu ikinci kata çıkaran Korçak, geri döndüğünde motosikletinin bıraktığı yerde olmadığını gördü. Şaşkınlığını üzerinden attıktan sonra patronunu ve polisi arayan Korçak, çevrede motosikletini aramaya başladı. Olay yerine gelen Manavgat Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro Amirliği ekipleri, motosikletin kaybolduğu yerin yakınında bulunan güvenlik kameralarından hırsızın kimliğini kısa sürede belirledi. Olayın üzerinden bir saat bile geçmeden asayiş ekiplerince yakalanan hırsızlık olayının şüphelisi İbrahim Halil de motosikleti sakladığı yeri gösterdi. Çalındığı yerden bir sokak ileride bir evin bahçesine saklanan motosiklet su dağıtıcısı gence polisler tarafından teslim edildi. Şelale Polis Karakolu'na götürülen ve hakkında sokağa çıkma yasağını ihlal suçundan 3150 TL idari para cezası uygulanan İbrahim Halil de çıkarıldığı mahkeme tarafından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Tuğçe apartmanına iki tane su getirdim. Sokağa çıkma yasağı olduğu için kendimi güvende hissettim. Motorun anahtarını almadım. Aşağı indim, motorum yok. Motorumu çalmışlar.
Ne kadar sürdü? Asansörle mi çıktın?
Bir dakika sürdü yukarı çıkıp aşağı inmem. Hani sokağa çıkma yasağı olduğu için de anahtarı üstünden alma gereği duymadım. Aşağı indim, motor yok, götürmüşler.